Her şey istediğim gibi gitti ama bunu beklemiyordum.
Komandoya ne oldu?
Yemin ettim. Yemin ettim. Yemin ettim. Kardeşim, toprağını gırtlaklarına sok.
O çocuk kucağımda öldü.
İstanbul polisi günlerdir peşinde olduğu seri katili şu arkamda görmüş olduğunuz fabrikada kıstırmış durumda.
Olağanüstü güvenlik önlemleri alınmış durumda. Özel tim şu anda içeride, sessiz bir bekleyiş var. Az sonra gelişmelerle tekrar sizlerle birlikte olacağız.
Toplanmayın burada, dağılın. Hepimiz birer komandoyuz. Boşaltın burayı. Hepimiz birer komandoyuz. Evet,
Tayininden beri beni kullandın. Kendini bana yakalatmak istedin.
Kendimi senden başkasına yakalatmazdım.
Komando bıçağını sen attın aşağıya. Başıma geldin, öleceğimi anladın. İlacımı dil altına koydun. Bana kalp masajı yaptın. Benim ölmemi istemedin. Cinayetlerde asker postalı giydin. Bizi Ensar'a götürüyorsun.
Nasıl anlattıysam öyle anlamışsın.
Neden yaptın bunları?
Tren rayları üstünde tecavüze uğramış 4 yaşında bir çocuk verdiler mi sana kucağına? 4 yaşında. Sonra o çocuğun gözlerine bakarak eşkal tarif istedin mi? Eşkalin resmini yaptın mı? Ben yaptım. 15 sene. Benim hesabım adaletle. Sen yakaladın, içeri tıktın, adalet onları dışarı saldı. O pislikleri öldürürken hem Ensar'ın kardeşini düşündüm hem kendi kardeşim. Ben çocukken kız kardeşime tecavüz ettiler. Gözümle gördüm, sesimi çıkaramadım. Ensar'la kaderimiz aynı. Şimdi ikimizin de ruhu huzur içinde.
Kızım silahını indir. Silahını indir, buraya gel. Ruhun huzurla. Oğlum şu cinayetler alemini terk edip dağlara, sislere gidecekken bana bu üzüntüyü neden verdin? Ölümün, dirimin, yağmurun, fırtınanın kokusunu alıp da yanı başımda duran oğlum hasta olduğunun kokusunu nasıl alamadım ben? Bana bu ölene kadar sürecek huzursuzluğu niye verdin? Şu kızcağıza bak. Kendine bak. Zindanların karanlığına gömeceksin kendini akrep gibi. Benim şimdi acıdan kahrolmuş bir babadan ne farkım var?
Durun!